Merhabalar, yeni bir videoyla tekrar birlikteyiz. Yeni videom iki bölümden oluşacak. Pisagor'u incelediğim bu iki bölümde birinci bölüm olarak Pisagor'un Anadolu'yla ilişkisi biraz da Homeros'un ağzından ilginç olacak düşünceleri. İkinci bölümde ise daha çok Pisagor'un yani Pythagoras'ın felsefesi, felsefe tarihine, bilim tarihine katkıları ve çok ilginç yaşamı ve ondan daha ilginç olan sonu. İkinci bölümde de bunları göreceğiz. Bugünkü videomuza başlayalım. Düşünce tarihinde onun kadar etkili olan başka bir adam tanımadım der Bertrant Russel. Çünkü o felsefeyle matematik ve din bilimi, teolojiyi birleştiren ilk düşünürdü. Matematikle teolojinin, din biliminin birleşmesi felsefede yeni bir çağın başlangıcıydı. Gerçi felsefe de neredeyse Pisagor'la başlar. Ondan bir adım önce Anadolu'muzun güzel bir beldesinde Miletos Okulu'nda Batı felsefesinin temellerini Thales ve arkadaşları atmıştır. Ama onun ilk öğrencilerinden biri de Pisagor'dur. Yani felsefe tarihinde Anadolu'nun önemi son derece büyüktür. Thales'in felsefesinde geometrinin çok büyük önemi vardır. Ve o bu bilgilerin çoğunu Mısır'a yaptığı seyahatten elde etmiştir. Ve Pisagor'a da Mısır'a mutlaka seyahat yapması gerektiğini tavsiye eder. Pisagor da Mısır'a gider, uzunca bir süre orada kalır ama sadece matematik ve geometri alanında bir şeyler getirmez yanında. Çok daha derin, çok daha mistik şeylerle döner oradan. Çünkü dindar bir insandır Pisagor ve mistik yapısı ağır basmaktadır. Ve reenkarnasyon ve ruh göçüne inancı tartışılmaz.
Başta sırasıyla Sokrates, Platon ve Aristoteles'i derinden etkileyen bu Samoslu'yu biraz daha yakından tanıyalım. Ve Anadolu'muzun insanlık tarihinde nasıl eşsiz bir yere sahip olduğunu tekrar görelim. Truva Savaşı'nı hatırlayalım ve bu bağlamda büyük zaferden sonra Mustafa Kemal Paşa'nın İzmir'e yürürken beraberindekilere Truva'nın öcünü aldık sözünü hatırlayarak büyük önderin, büyük dahinin önünde saygıyla eğilelim. Lizis, tapınağın masif mermer basamaklarından çıkan Pythagoras'ın devasa sütunlar arasından içeri süzülürcesine girişini seyrederken bir an durdu, uzaklardan gümüş yapraklı zeytin ağaçlarının üzerinden Argolis'in ufukta birleşen mavi sularına baktı. Sonra geri dönüp üstadına yetişti. Hep beraber Hera Tapınağı'nın kalbine doğru ilerlemeye başladılar. Mimar Poikleteus tarafından altın ve fil dişinden yapılmış tahtında oturan Hera heykelinin önüne geldiklerinde Lizis'in dikkatini Pisagor çekti. Çünkü tahta değil, tahtın hemen yakınında duvarda yüksekte asılı olan bir kalkana büyülenmiş bir şekilde bakmaktaydı Pisagor. Dikkatli bakınca yanılmadığını anladı. Pisagor'un gözlerinden yaşlar süzülmekteydi. Kadim Dardania figürleriyle, arkaik figürleriyle süslenmiş tunç kalkan sanki Pisagor'u büyülemişti. Onu rahatsız etmemeye çalışarak yavaşça arkasına doğru yaklaştılar ve dakikaların sonsuzca uzadığı bir süreden sonra hocaları onlara doğru döndü ve "Benim kalkanım" dedi.
Şaşkınlık içinde birbirlerine baktılar ve hocalarının hiç savaşa katılmadığını hatırladılar bir yandan. Benim kalkanım dedi tekrar. Neden sonra bir Argoslu alaylı bir gülümseme ile bu kalkan 700 yıldır bu tapınakta nasıl senin olabilir dedi. Bunun üzerine büyük üstad Truva Savaşı'na Dardenyalı Euphorbos olarak katıldığını söyledi. Ve bu kalkanın da kendisine ait olduğunu tekrarladı. Ve isminin kalkanın arkasında köşede bir yerde kazılı olduğunu söyledi hepimize. Kalkanı yüksekteki yerinden özenle indirdiler ve hayretler içinde gördüler. Pythagoras'ın söylediği yerde arkaik harflerle Euphorbos'un yazdığını. Söyleyecek bir şey kalmamıştı artık. Onlar da sustular. Homeros, İlyada destanında şöyle anlatır Euphorbos'u. Panthaos oğlu Euphorbos'tu. Geçerdi yaşıtlarını kargı atmakta, araba sürmekte, hızlı koşmakta geçerdi. 20 yiğidi atmıştı arabalarından yere. Arabasıyla ilk meydana çıktığı gün böyle öğrenmişti dövüşü. İşte ilk kargıyı Patraklos o attı sana. Patraklos kim bu arada? Patraklos, Aşil'in yani Akileus'un tanrısal seyisidir ve can yoldaşıdır. Bu çarpışma esnasında ondan habersiz giydiği Akileus'un kutsal zırhı üzerindedir. Ve ona ilk darbeyi Dardanyalı Euphorbos vurmuştur ve arkasını diğer Truvalılar getirmiştir. Daha sonra Homeros şöyle devam eder. Ünlü komutan Sarışın Menelaos karşılaşır sonra Euphorbos ile savaş meydanında. Euphorbos yapar ilk hamleyi, vurur Menelaos'un kalkanına. Delemedi Tuncu, temren büküldü kalkanın üstünde. Atreus oğlu Menelaos da onun arkasından Zeus babaya yalvarıp atıldı kargısıyla öne.
Geri çekilirken vurdu Euphorbos'u boynunun dibinden. Güvenip ağır elini soktu, kargıyı bastırdı, ucu dümdüz daldı ince boynundan içeri. Euphorbos gürültüyle yıkıldı yere, çangırdadı üstündeki silahları. Tanrısal saçları o anda kana bulandı. Altınla gümüşle sarılı lüleleri bulandı kana. Ve Menelaos daha sonra Euphorbos'un kalkanını alır. Argos'ta, Hera tapınağında, onun tahtının yanında yüksekçe bir yere asar. O kalkan bu kalkandır. Pisagor'un ilk hocası Suriyeli Perikides'ti. Orta Doğu ve Hindistan'a seyahatler yaptı. Buralarda reenkarnasyonu ve ruhun ölümsüzlüğünü öğrendi ve bunları öğretmek için Yunanistan'a geldi. Küçük Pisagor'la tanışıp ondan çok etkilenen Perikides onu Tanrı Hermes'in oğlu Aithalides'in reenkarnasyonu olarak gördü. Pisagor da bunu kabul ederek daha sonraları bu fikri çok ilerilere taşıdı. Diğer öğretmeni Thales'in önerisiyle gittiği Mısır'da Toth yani üç kere büyük Hermes'in yani Hermes Trismegistos'un rahipleriyle eğitim gördü. 22 yıl eğitildikten sonra Thoth'un kitabını okudu, inisiye edildi, sınırsız bilgiye sahip oldu. Böyle yazılır bazı kaynaklarda. Ve Aşağı Mısır'da kutsal Teb mabetlerinde geçirdiği insilasyon sonucunda ruhunun kaç defa beden değiştirdiğini hatırladı. Aithalides'ten sonra Euphorbos, sonra sırasıyla Hermetimos, sonra Pisagor hayatından hemen önce basit bir Delian balıkçısı Pyrrhus olarak gelmişti hayata. Ve bunlardan öncesini bile hatırlamaktaydı. Samos'a geri döndüğünde Samosluların yönetici olması yönündeki baskılarından sıkılıp sadece okulunu kurup felsefe yapmak amacıyla Kroton'a doğru yola çıktı ve okulunu orada kurdu. Pisagor'un ve Pisagorculuğun hakkında fazla bir şey bilinmez. Antik çağdan gelen açıklamalar çok azdır. Onu daha çok Platon ve Aristoteles'in atıflarından tanırız. Ancak yine de Pisagor kültünün gerçek doğası çoğu zaman bir gizem perdesinin arkasında gizlidir. Ne kadarı gerçek, ne kadarı sonradan eklenmiştir bilmek mümkün değildir. Özellikle Gnostisizm ve Hermetizm yolunda ilerleyenlerin Pisagorculuğa sonradan ne kadar ekleme yaptığı, ne kadar katkıda bulunduğu hep merak konusu olmuştur. İşte tarihin akışını değiştiren düşünürlerin merkezi Milet. İşte Pisagor'un Pisagor olmadan önceki Çanakkale'li Euphorbos olarak yaşaması ve ölmesi. İşte Truva Savaşı ve yarı tanrı Akilleus'un topuğundan Paris tarafından vurulması ve sonunda Truva'ya gelir gibi gelenlerin Mustafa Kemal ve Kuvayi Milliye tarafından püskürtülüşü. İşte Vahabileştirilmeye çalışılan Anadolu'muz. Hoşçakalın.